Merhaba arkadaşlar. Duyduğuma göre kanalımıza abone olmuyormuşsunuz. Lütfen kanalımıza abone olun ki hep birlikte daha güzel videolar çekelim. Daha çok gülelim, tamam mı? Anlaştık mı? O zaman şimdi oyunumuza başlıyoruz Ali Kuzey'le. Hazır mısın Ali Kuzey?
Ayaz.
O zaman oynayalım. Sizinle tanıştırmak istediğimiz bir sürü arkadaşlarımız var, tamam mı? Şimdi hepsiyle sizi tanıştıracağım. Evet, aşağı indirelim kendimizi bir.
Momo.
Eh, evet, bunun adı... E, senin adın neydi ya?
M O B.
Zombi. He tamam. Senin adın zombi olsun o zaman. Tamam. Ee, merhaba. Senin ay ne düştü buradan ya? Ya öf ya arkadaşlar hep düştünüz ama siz böyle olmaz ki. Bir dakika. Neden düştünüz? Ben ayakta da duramıyorum ki, düşeceğim ben de şimdi. Aa, ben de düştüm. Ali beni bir tutar mısın? Düşüyorum da lütfen. Teşekkür ederim Ali. Ya arkadaşım sen neden düşüyorsun? Ya pardon, teşekkür ederim. Ee, bana söz verdiğin için. Benim adım Pinokyo. Tanıştığıma memnun oldum. Burnum çok uzun olduğu için bazen böyle oy düşebiliyorum. Yani senlik bir suç yok. Tamam mı? Tamam, ben şimdi oturuyorum o zaman, sıkıntı yoksa. Evet, yoruldum çünkü biraz tahta olduğum için. Neyse biraz şöyle uzanayım.
Fu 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 fu
Ha? Su mu istiyorsun? Zombi su mu istiyorsun zombi? İnanamıyorum sana ya. Ya zombi ben sana şimdi buradan nereden su bulayım gerçekten ya. Neyse dur.
fu fu.
Ya kalksana. Ya neden yatıyorsun Barbie? Su istiyor zombi diyorum. Ba- zombiye su vermen gerekiyor. Kalkar mısın? Ay ne oluyor ya? Ya uykumdan uyandırıyorsunuz. <laughs> Uykumdan uyandırıyorsunuz ya. Ya suyunuzu kendiniz alamayacaksınız. Neden varsınız arkadaşlar? Neyse tamam, ben su getireceğim şimdi. Hı. Hı. Aa, uyudular mı?
Ayaz.
İnanamıyorum ya. Neyse. Ee, bir de burada bir tane de arkadaşımız var. Neydi bu arkadaşımızın adı anneciğim?
M O B.
Z- Hayır, bunun adı neydi?
M Adam Adam.
Örümcek Adam. Evet, Örümcek Adam'dı. Ha.
Bu Keto.
Onun adı? Ne bunun adı?
Hmm, Keto.
Tepto mu? O ne lan öyle?
Ayaz.
<laughs> Çok komik ya. Bunun adını Ali koydu galiba. Tepto'muş bunun adı. Neyse, çok güzel bir adı var bence.
Bir daha adı, bir daha, bir daha adı.
Bu? Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Um, Pido.
Ha?
Pido.
Pido mu? Pido ne ya Ali? <laughs> Pido'ymuş bunun adı. Neyse sıkıntı yok, tamam. Hadi şimdi bunlarla oyun oynayalım. Heh. Arkadaşlar hadi ayağa kalkın. Birazcık yürüyelim. Hep yatıyoruz böyle. Böyle olmaz ki. Ayakta durmamız gerekiyor. Hep yatıyorsun Pinokyo, kalkar mısın?
Evli, evli dedim, nene.
Tamam pardon. Kalkıyorum şimdi. Şimdi kalkıyorum ya.
Ay tamam arkadaşlar, hadi. Ne yapalım böyle ayaktayız şimdi, ne yapacağız?
Evet, güzel.
Hep birlikte yürüyeceğiz mi?
Evet.
Tamam. Aa, ama pe pedo muydu neydi bunun adı ya? Neydi bunun adı ya? Ha, pedoydu galiba değil mi? Yere düştü bu da. Neyse şöyle. Ama zombi yerde yatıyor arkadaşlar. Hasta olmuş galiba zombi. Eee, ne oldu zombi? Kalkar mısın? Dinozor yardım etmen gerekiyor. Dinozor da bayılmış galiba. Dinozora da bakın arkadaşlar. Dinozor kalk çabuk. Zombi. İkisi de yeşil olmuş. Bunlar zombi olmuş galiba. Kalkar mısınız? Yardım etsenize örümcek adam. Yardım edin. Ya niye burada duruyorsunuz?
Ben
Yardım etsenize ya.
ama su iki doldum.
Barbie. Barbie yardım et, yardım et.
Su iki doldum.
Ya suyu zamanı mı şimdi arkadaşlar? Burada dinozor bayılmış diyorum. Zombi bayılmış diyorum. Sen su istiyorsun benden ya. Barbie'yi kaldırmamız lazım. Gelin Barbie'nin yanına gidelim. Heh. Barbie. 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 Barbie uyan. Barbie uyan diyoruz Barbie. Barbie uyan sana Barbie. Heh. Uyandın Barbie, çok korktuk gerçekten. Baksana zombiyle. Baksana dinozora. Dinozorlar bayılmış. Zombi de bayılmış. Neden böyle oldular bilmiyoruz. Sen yardım eder misin?
Babam.
Evet, ben şimdi bakıyorum. Hemen yardım edeceğim, merak etmeyin. Onlara hemen bir su dökmem lazım. Ya da ben bir kucağıma alayım.
Burada su, burada su.
Dur kucağıma alayım onları. Dur şöyle götürelim suyun yanına. Ah çok ağırmış ya. Zombiyi de alayım. Of. Ya niye bunlar böyle yerde yatıyor ki ben anlamıyorum. Heh, tuttum hadi. Heh, bunu da buraya koyalım. Heh, ya inmiyor da kucağımdan. Ay bırak beni. Heh, ay korktum ya. Allah Allah. Heh, hadi örümcek adam sen şunları birazcık su döker misin? Kendilerine gelsinler. Örümcek adam neredesin ya? Örümcek adam niye oturuyorsun? Su döksene zombiye, dinozora. Su dök hadi onlara. Fış, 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 fış. <laughs> Ay ne oldu bana ya? Ne oldu ya? Uyuyakalmışım.
Aa, aa, aa.
Ben de uyuyakalmışım. Ne oldu bize ya? Herhalde içtiğimiz su dokundu zombi. Bilmiyorum ne olduğunu. Aa bunlar da düşmüş. Ne oldu bunlara böyle? Neden bunlar böyle yerde yatıyor? İnanamıyorum. Zombi şimdi biz uyandık. Onlar yere düştü. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Kesin var ya su dokunuyor bize. Su kesin su dokunuyor. Ben anlamıyorum. Niye böyle olduğunu ben anlamıyorum. Zombi gel buradan kaçıp gidelim en iyisi. Gel. Gel kardeşim biz buradan gidelim. Hadi gel gidelim. Kaç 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 kaç. İstersen sırtıma binebilirsin biliyor musun? Heh, sırtına binebiliriz şimdi. Hop. Ay binemedim sırtına. Hadi kaçalım buradan. Kaçalım buradan. Buradan kaçalım. Buradan kaçalım.